Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalımda hoş gördük. Hepinizi bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin yepyeni muhteşem görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, eğlenceli fotoğraflarından, karelerinden sizler için kanalımda paylaşıyorum. Sizler de en son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.